Birçok kadın bir erkeğe sahip olmanın fiziksel varlığıyla, mesajlara cevap vermesiyle, seni seviyorum demesiyle ya da zamanını paylaşmasıyla ilgili olduğunu sanır. Oysa gerçekte en derin bağ görünmezdir. Hissedersin onu. Carl Jung'un dediği gibi, gerçek bağlar arzunun yüzeyinde değil, bilinçaltının köklerinde oluşur. Bu yüzden temas olmadan hayatta kalan aşklar vardır. Her gün bir arada olduğu halde ölen ilişkiler vardır. Bir erkeğe sahip olmak onu mülk edinmek değil, onun zihninde, duygusal hafızasında, ruhunun denemese bile senden kopamayan o köşesinde yaşamaktır. Bir erkek duygusal olarak bağlandığında seni görmesi gerekmez düşünmek için. Senin varlığın bir sembole, ona eşlik eden, ilham veren ve aynı zamanda rahatsız eden bir enerjiye dönüşür. Ve şaşırtıcı olan şu ki, bu bağ senin ne yaptığından değil, kim olduğundan doğar. Onun onayını aramayı bıraktığın an, bir kadın erkekleri memnun etme çabasından vazgeçtiğinde enerjisi değişir. Artık muhtaçlık yaymaz, özgünlük saçmaya başlar. Psikolojik düzeyde bu, erkekte bağlanma için ilkel bir dürtüyü uyandırır. Artık sadece bir kadın görmez, ruhunun anlamaya çalıştığı şeyin aynasını görür. Jung bunu ustalıkla açıkladı. Aşk iki kişilik arasında değil, birbirini tanıyan iki bilinçaltı arasında gerçekleşir. Bir kadın bu sessiz rezonansa ulaştığında unutulmaz olur. Görünümü ya da sözleri yüzünden değil, çünkü onun varlığının bile bilmediği bir parçasına dokunmuştur. Sonra kafa karışıklığı, korku, arzu ve çelişki gelir. Ama artık çok geçtir. Bağ kurulmuştur. İşte o anda gerçekten sana aittir. Seninle olduğu için değil, bilinçaltı yokluğunda bile seni aradığı için. Çünkü senin varlığından bir şey onun zihnine girmiş ve kaybolmayı reddediyor. Ve o inkar etse, kendini oyalasa ya da mantıksal açıklama yapmaya çalışsa bile bir parçası her zaman sana dönüyor. İşte psikolojik aşkın sessiz gücü budur. Çabayla fethedilmez, enerjiyle kazanılır. Kelimelerle tutulmaz, varlıkla korunur. Ve bir kez doğduğunda zihni, bedeni ve ruhu artık kontrol edemediği bir bağımlılık döngüsüne girer. Bu yüzden ona sahip olmaya çalışmadan önce kendine sor. Gerçekten özünden mi titreşiyorsun yoksa onu kaybetme korkusundan mı? Çünkü kendi merkezinden yaşadığında kanıtlayacak hiçbir şey yoktur. Doğal olarak onu çekersin ve ona sahip olmaya ihtiyaç duymadan sahip olursun. Seninle olduğunda değil, Ruhu seni unutamadığında ona sahip olursun. Bölüm 2. Erkek bilinçaltı ve teslim olma anı. Bir erkek karar verdiği için aşık olmaz. İçindeki bir şey nedenini anlamadan teslim olduğunda aşık olur. Jung buna animanın aktivasyonu dedi. Erkeğin içindeki dişil enerjinin ruhunun aradığı şeyi yansıtan bir kadınla temasıyla uyandığı andır bu. Bu an herkesle olmaz. Çaba göstermeden onu görülmüş ama baskı altında olmamış, anlaşılmış ama kontrol edilmemiş hissettiren kadınla olur. Erkek bilinçaltı aktive olduğunda adam kafa karıştırıcı bir duygu karışımı yaşar. Çekim, korku, savunmasızlık ve koruma arzusu. Artık sadece fiziksel çekim değildir bu. İçindeki bir şey aklı buna karşı çıksa bile ona yaklaşmaya iter. Görünürde hiçbir neden yokken onu düşünmeye başlar. Rastgele anlarda hatırlar, uzakta bile varlığını hisseder. İşte bu bilinçaltı teslimiyetin ilk işaretidir. Kadın buna neden olacak hiçbir şey yapmadığı halde sürekli bir düşünce haline geldiğinde Jung her erkeğin içinde içsel bir dişil arketip taşıdığını söyledi. Hassasiyeti, sezgiyi ve duygusal bağlantıyı simgeleyen anima. Bir kadın bu sembolü bilinçsizce bile olsa cisimleştirdiğinde erkek onun kendisini tamamladığını hisseder. Bir eksiği olduğu için değil, uzun süredir bastırdığı bir parçasını aktive ettiği için işte burada içsel çatışması başlar. Kontrole alışmış egosu direnir ama ruhu teslim olur. Ve bu duyguyla ne kadar savaşırsa bağ o kadar güçlenir. Çünkü bilinçaltı strateji bilmez, sadece rezonans bilir. Bir kadın onun duygusal merkezine dokunduğunda mantıklı zihin gücünü kaybeder. Büyüleyici olan şu ki bu sürecin kelimelerle ya da romantik jestlerle hiçbir ilgisi yoktur. Teslim olma genellikle sessizlikte gerçekleşir. Uzun bir bakışta, sakin bir jestte, hiçbir şey talep etmeyen huzurlu bir varlıkta o anda erkek farklı bir şey hisseder. Onu şaşırtan ama karşı konulmaz şekilde çeken bir şey ve kayıtsız gibi yapsa bile bedeni onu ele verir. Göz bebekleri büyür, nefesi değişir, tonu yumuşar. Bunlar bilinçaltının fizyolojik refleksleridir. Onu tanıdım. Ruhumu uyandıran ayna, o demenin yolu budur. Bu teslimiyet zayıflık değil, dönüşümdür. Bir erkek en derin benliğini yansıtan bir kadınla karşılaştığında bir daha aynı şekilde sevemez. Çünkü ondan sonra her şey yüzeysel gelir. Erkek kendisini fetheden kadına değil, yansıtan kadına teslim olur. Bölüm 3.
Duygusal bağı gerçekten ne uyandırır, ne uyandırmaz. Birçok kişi erkeğin arzu, ilgi ya da kendisini önemli hissettiren bir kadının yoğunluğu yüzünden bağlandığına inanır. Ama bu sadece yüzeydir. Jung'un iki bilinçaltının birleşimi olarak tanımladığı gerçek duygusal bağ arzudan değil, onun yanındayken hissettiği derin duygudan doğar. Bir kadın özgünlük saçtığında etkilemeye ya da değerini kanıtlamaya çalışmaz. İç varlığıyla o kadar bağlantılıdır ki enerjisi istikrarlı, tutarlı ve manyetik hale gelir. Erkek bilinçaltı bu iç tutarlılığı duygusal güvenlik olarak algılar, dış dünyada nadiren bulduğu bir şey. Sonra neredeyse fark edilmez bir şey olur. Duygusal sistemi onun varlığını sakinlikle, evle, rahatlıkla ilişkilendirmeye başlar. Onu gerçekten büyüleyen güzelliği değil, onunla birlikteyken kendisi hakkında nasıl hissettiğidir. İşte geçici çekim ile derin duygusal bağ arasındaki fark budur bu. Yargılanmadan savunmasız olabileceğini, sessizliğinin bir tehdit olmadığını ve kabul edilmek için sürekli değerini kanıtlaması gerekmediğini hissettiğinde bilinçaltı rahatlar ve bu rahatlıkta bağ doğar. Erkek bilinçaltı rekabet değil, istikrar arar. Onu daha fazla olmaya zorlayan değil, gerçek olmaya davet eden bir enerji arar. Bu yüzden sürekli kanıt göstererek aşkını haklı çıkarmaya ihtiyaç duymayan bir kadın onun duygusal çapası olur. Onu kovalar ama duygusal olarak geri çekilmez. Sadece oradadır. Onu derinden etkileyen ve unutamayacağı sakin bir varlıkla. Jung, gerçek her karşılaşmanın ruhların tanışması olduğunu söyledi. Bu tanışma ikisi de maskelerini düşürdüğünde gerçekleşir. Sen mükemmel kadın olmaya çalışmayı bıraktığında ve o farkında olmadan zırhını indirdiğinde, o anda mantıklı düşünceyi aşan enerjetik bir değişim gerçekleşir. Bilinçaltı seni kendi iç deneyiminin parçası olarak depolamaya başlar. Sonra bağın ince işaretleri belirir. Nedensiz seni arar, uzaklığına tepki verir, en küçük detayları hatırlar ya da hatta rüyasında görür. Sihir değildir bu. Psikolojik projeksiyondur. Enerjin onun duygusal alanına girmiştir ve zihni bilinçsizce seni orada tutmak için köprüler kurar. Bu yüzden en büyük hata daha çok vererek, her şeyini sunarak, koşulsuz sevgi göstererek bağ yaratabileceğine inanmaktır. Gerçek bağ dengeden doğar. Kendini kaybetmeden verirsin. Yalvarmadan seversin. Kendini boşaltmadan paylaşırsın. Bu denge noktasına ulaştığında onun en güçlü duygusal sembolü olursun.
Çünkü erkek kendisini kontrol edenle de tapınanla da değil, kendisini sakinleştiren şeyle bağ kurar. Onun içinde o huzuru uyandırdığında, ruhu seninle dinlenebileceğini hissettiğinde başka bir şey yapman gerekmez. Gerçek aşk yüksek sesle bağıran değil, sessizlikte bile hissedilen aşktır. Bölüm 4. Kopuş paradoksu. Onu aramayı bıraktığında seni aramaya başlar. İşte aşk psikolojisinin en güçlü ve en az anlaşılan olgularından biri burada yatar. Birine ne kadar sıkı tutunmaya çalışırsan o kadar uzaklaşır. Ama bırakmayı öğrendiğinde enerjisi seni aramaya başlar. Carl Jung, insan ruhunun kutupsallıklar içinde hareket ettiğini açıkladı. Çekim ve itme, arzu ve direniş. Bir kadın muhtaçlıktan hareket ettiğinde erkekte karşı kutbu aktive eder. Kaçma dürtüsünü. Ama enerjisi özgür, sakin ve bağımsız hale geldiğinde erkek bilinçaltı derinden kafa karıştırıcı bir şey algılar. Onun hissettirdikleri üzerindeki kontrolü kaybeder. Kopuş soğukluk ya da ilgisizlik anlamına gelmez, duygusal güç anlamına gelir. Kaybetmekten kaçınmak için aşkı bir stratejiye dönüştürmeden sevebilme yeteneğidir. Bir kadın bıraktığında sevmeyi bırakmaz. Sadece yalvarmayı bırakır. Ve bu değişim erkek tarafından hemen hissedilir, açıklayamasa bile. Erkek bilinçaltı gizeme tepki verir. Öngörülebilirliğe değil. Her zaman müsait olduğunu bildiğinde zihni rahatlar ve ilgisini kaybeder. Ama her zaman orada olmadığını, hayatının etrafında dönmediğini hissettiğinde onu seni aramaya iten duygusal bir gerilim doğar. Bu manipülasyon değildir. Arzunun ruhsal doğasıdır. Jung dedi ki, ancak bir şey ulaşılamaz hale geldiğinde ruh onu gerçekten arzulamaya başlar. Sakin bir şekilde, kırgınlık olmadan, açıklama yapmadan çekildiğinde duygusal bir boşluk yaratırsın. Ve tam bu boşluk onun kendi özleminin aynası olur. Aniden merak etmeye başlar. Ne yapıyor? Neden ulaşmıyor? Belki artık bana ihtiyacı yok. Bu sorular mantıklı değildir. Gevşetilen enerjetik bağı geri kurmaya çalışan bilinçaltının sonucudur. İronisi şu ki bu sessizlikte seni en çok hisseder. Sürekli varlığından daha ağır basar yokluğun, çünkü artık onu beklediğinden emin olamaz. Bu onda ilkel bir duygusal tepkiyi uyandırır. Yeniden bağlanma dürtüsü. Zihni açıklama arar ama bedeni ve ruhu sadece bir şey bilir. Özlüyor.
Duygusal kopuş yüksek bir frekanstır. Kendinde huzurlu olduğunda kibirden değil, öz sevgiden dolayı ne isteyen ne talep eden bir enerji yayarsın. Bu enerji manyetiktir. Erkek bunu duygusal zarafet, sessiz güç olarak algılar ve bilinçaltı nedenini bilmeden buna çekilir. Onu aramayı bıraktığında seni aramaya başlar. Ona ihtiyacın olduğunu göstermeyi bıraktığında sana ihtiyaç duymaya başlar. Ve onu fethetmeye çalışmayı bıraktığında ruhu seni kaybetmekten korkmaya başlar. Kopuş uzaklaştırmaz. Dengeyi geri yükler. Bağa doğal gücünü geri verir. Bir taraf diğerinden fazla verdiğinde kaybolan enerjetik dengeyi. Bu dengeye ulaştığında sadece geri dönmez. Seni yeni gözlerle görür. Onu bekleyen biri olarak değil, ilham veren biri olarak. Bırakmayı öğrendiğinde bir seçenek olmaktan çıkar, kaderi olursun. Bölüm 5. Duygusal olarak sana ait olduğunun işaretleri. Her şeyin değiştiği bir an vardır. Söylemediği için değil, davranışları onun için konuşmaya başladığı için. Carl Jung, erkek bilinçaltının genellikle duyguları zihin anlamadan çok önce ortaya çıkardığını açıkladı. Bir erkek sana duygusal olarak bağlı olduğunda bedeni, alışkanlıkları ve bakışı onu ele verir. İlk işaret çelişkidir. Ciddi bir şey istemediğini söyler ama sürekli seni arar. İlişkiye hazır olmadığını iddia eder ama seni kaybetme düşüncesine dayanamaz. Bu çelişki bilinçaltı bağın tipik özelliğidir. Egosu kontrolü korumaya çalışır ama ruhu çoktan teslim olmuştur. Kafası karışık değil, aşıktır ve korkuyor. İkinci işaret istemsiz dikkatidir. En küçük detayları hatırlar. Söylediğin bir şeyi, bir tarihi, bir şarkıyı, cümlelerinden birini. Bu senin artık onun duygusal referans noktalarının parçası olduğunu gösterir. Artık bir kadın değilsin. Onun içinde sürekli bir varlıksın. İşle ya da başka insanlarla kendini oyalamaya çalışsa bile her şey onu sana geri götürür. Enerjin onun duygusal çapası olmuştur. Üçüncü işaret, neden yokken bile iletişim ihtiyacıdır. Sadece nasıl olduğunu bilmek için mesaj atar, önemsiz şeyler sorar ya da belirli bir amaç olmadan ulaşır. Bu tesadüf değildir. Bağı sembolik bir şekilde sürdürmeye çalışan bilinçaltıdır. Çünkü bir erkek duygusal olarak bağlı olduğunda sessizlik dayanılmaz olur. Hala orada olduğunu bilmesi gerekir. Basit bir merhaba bile olsa. Dördüncü işaret saklamaya çalıştığı savunmasızlıktır.
Sana en insani taraflarını göstermeye başlar. Korkular, şüpheler, güvensizlikler. Bazen hislerine anlam veremediği için kendine kızar. Ama tam bu noktada duygusal bağ sağlamlaşır. Artık görülmekten korkmaz çünkü maskesi senin varlığında artık anlam taşımaz. Beşinci işaret ince kıskançlıktır. İtiraf etmese bile başka erkekler seni takdir ettiğinde bir şeylerin onu rahatsız ettiğini hissedersin. Sana sahip olmak istediği için değil, seni bilinçaltı düzeyde zaten kendi duygusal sembolü olarak algıladığı için. Bu tepki mantıklı bir süreç değil, değerli bir şeyi kaybedebileceğini hissettiğinde ortaya çıkan içgüdüsel koruyucu bir dürtüdür. Ve son olarak en derin işaret, bakışı değişir. Artık sırf arzuyla bakmaz, tanımayla bakar. Bir an daha uzun süren bu sessiz bakış, zaten içimdesin diyen ruhun dilidir. O anda artık bir deneyim değilsin, bir aynasın. Bilinçaltı seni duygusal hikayesine dokunmuştur. İnkar etse bile bir parçası zaten sana ait. Bu onun itiraf etmeye ya da bağlanmaya hazır olduğu anlamına gelmez. Genellikle bir erkeğin hislerinin derinliğini kabul etmesi için zamana ihtiyacı vardır. Ama gerçek oradadır. Ruhu teslim olmuştur. Zihni hala dirense bile. Ve bunu kelimeler olmadan bileceksin. Sana bakış şekli, seni arayışı ya da kaçışı herhangi bir vadeden daha fazlasını söyler. Bilinçaltı yalan söyleyemez. Bir erkek seni içine emdiğinde sessizlik itiraf olur. Söylemez ama ruhu seni zaten seçmiştir. Bölüm 6. Kendini kaybetmeden bağı nasıl korursun? İşte birçok kadının en büyük hatasını yaptığı yer burasıdır. Bir erkeğin duygusal olarak bağlı olduğunu hissettikleri anda o aşkı güvenceye almaya çalışırlar. Onay arar, kelimeler ister, vaatler beklerler. Oysa paradoksal olarak tam bu çaba büyüyü yok eder. Jung, gerçek aşkın ben ile sen arasındaki dengede, bağ arzusu ile bireysellik ihtiyacı arasında doğduğunu söyledi. Biri diğerinde eridiğinde bağ bağımlılığa dönüşür, ilişki olmaz. Bu yüzden gerçek gücün onu duygusal olarak elde ettikten sonra tutmaya çalışmamanda yatar. Çelişkili görünüyor ama erkek bilinçaltı bağ gizemle büyür, seni asla tamamen sahip olamayacağı hissiyle. Bir erkek seni kaybedebileceğini hissettiğinde duygusal enerjisi uyanık ve aktif kalır. Bu manipülasyon değil, onu kazanmaya devam etme isteği uyandıran duygusal gerilimi canlı tutmakla ilgilidir. O açılsa bile her şeyi vermezsin.
Denge olmadan tam teslimiyet doygunluğa yol açar. Erkek bilinçaltı zaten sahip olduğu şeyi aramayı bırakır. Bu yüzden kendi alanını, onun etrafında dönmeyen rutinlerini ve tutkularını koru. Bir amacı olan bir hayat yaşadığını, özgünlük saçtığını gördüğünde bilinçaltı hem hayranlık hem arzu hisseder. Bu karışım karşı konulmazdır. Onu tuzağa düşmüş hissetmeden duygusal olarak bağlı tutar. İkinci temel kural: eksiklikten tepki verme. Biraz geri çekilirse onu kovalama. Erkek bilinçaltının hissettiğini işlemek için alana ihtiyacı vardır. Sessizliğine cezalandırmadan ya da açıklama talep etmeden saygı duyduğunda ona nadir bir duygusal deneyim yaşatırsın. Güvende hissetmek için onu kontrol etmeye ihtiyaç duymayan bir kadının deneyimi. Bu enerji onu çeker çünkü duygusal olgunluğu temsil eder. Üçüncü kural: sığınak değil ayna ol. Onu iyileştirmeye ya da yaralarından kurtarmaya çalışma. Her erkek kendi gölgeleriyle yüzleşmelidir. Senin görevin onu kurtarmak değil, olabileceği kişiyi göstermektir. Varlığın onu acısıyla değil potansiyeliyle yüzleştirdiğinde bilinçaltı seni herhangi bir aşk ilanından daha derin bir şeyle ilişkilendirmeye başlar. Dördüncü kural: İç dengenizi kaybetmeden dişil enerjini koru. Nezaket, empati ve sezgi manyetik güçlerdir. Ama dengeden doğmalı, kendini inkardan değil. Kendinde huzur içinde dinlenen bir kadın erkeği silahsızlandıran bir sakinlik yayar. Savaşması, yalvarması ya da açıklama yapması gerekmez. Sadece vardır. Ve Jung'un dediği gibi erkek bilinçaltında bütün bir şey bulma hissini uyandıran budur. Unutma, amaç onun zihnini fethetmek değil, ruhuna dokunmak ve ruh sadece özgünlüğe yanıt verir. Işığını onunkine bağımlı olmadan parlatmaya izin verdiğinde aşkının onu sınırlamadığını, yücelttiğini hisseder. Böylece bağ kendini kaybetmeden canlı kalır. Mücadeleyle değil, sükunetle, ihtiyaçla değil, değerini bilen bir kadının doğal çekiciliğiyle. Onu tutma, parlayın, o nereye ait olduğunu bilir. Sonuç, ruhun seçtiği aşk. Bir erkek bir kadın için huzurunu, mantığını, hatta gururunu riske atmaya hazır olduğunda kontrolünü kaybettiği için değildir bu. Bilinçaltı, zihninin açıklayamadığı bir şeyi tanıdığı içindir. Jung buna sembolik çakışma dedi. Mantığın ötesinde buluşan iki ruh arasında bir rezonans. Ne takıntı ne bağımlılık, başkasında kendini tanıma deneyimi. Ruhun eksik bir parçayı bulmuş olma hissi. Ama işte sır burada yatar.
Bu tür bir aşk korku ya da bağımlılıkla hayatta kalamaz. Bağ bilinçaltından doğduğunda bilinç aracılığıyla olgunlaşmalıdır. Derin çekim, projeksiyon ya da büyüleme olarak başlayan şey bilinçli aşka evrilmelidir. İhtiyaçtan değil, özgürlükten dolayı birbirini seçen iki kişinin aşkı. Bu aşka ilham veren kadın ne kendini tamamen teslim eden ne de maskeler arkasına saklanandır. Kendini tanımayı, kendi gölgesini bütünleştirmeyi ve bireyselliğini kaybetmeden sevmeyi öğrenmiş olandır. Jung, en derin ilişkinin iki bitmiş insan arasında değil, birbirinin bütün olmasına yardım eden iki varlık arasında olduğunu söyledi. İşte arzuyu aşan aşkın özü budur. Birbirini tüketmeyen, birlikte büyüyen iki ruh. Bu yüzden yaptığında, söylediğinde ya da sustuğunda kafan karışırsa cevabı sözlerinde değil, enerjisinde ara. Bilinçaltı, jestlerle, duraklamalarda egonun itiraf edemediğini ortaya çıkaran küçük çelişkilerde konuşur. Seni koruyorsa, önemsiyorsa, nasıl yapacağını bilmeden bile anlamaya çalışıyorsa, demek ki itiraf etmek istediğinden daha derin bağlı. Söylemeyebilir çünkü zihni hala kontrolü kaybetmekten korkuyor ama ruhu seni zaten seçmiş ve sadece bir şey bilmen gerekiyor. Sevilmek için değerini kanıtlamana gerek yok. Gerçek aşk için savaşılmaz. Her iki ruh da korkusuz karşılaşmaya hazır olduğunda kendini gösterir. Onu aşık etmekle ilgili değil, huzur içindeyken aşkın olmasına izin vermekle ilgili. O iç sakinlikten titrediğinde maskesi olmadan kendini de görebileceği bir ayna olursun. O zaman aşk bir strateji oyunu olmaktan çıkar, dönüşüme dönüşür. Paylaşılan bir uyanış yolculuğu, yavaş yavaş bilinçlenen iki bilinçaltı arasında sessiz bir hareket. Gerçek aşk seni bağlamaz, özgürleştirir, doldurmaz, uyandırır. Ve işte Jung'un kader diyeceği aşk budur. İhtiyaçtan değil, ruhtan doğan. Belki de şu anda aklından geçiyor. Ya o hazır değilse, ya asla bu derinliğe ulaşamazsak, bu derinliğe ulaşamazsak, işte gerçek, her erkek bu derinliğe ulaşamaz. Çünkü bu tür bir bağ sadece iki ruhun aynı anda açık olmasıyla mümkün. Sen her ne kadar özgün, güçlü ve dengeli olsan da karşındaki kişi kendi yaralarıyla yüzleşmeye hazır değilse bu bağ tam olarak gerçekleşemez. Ve işte burada en zor ama en özgürleştirici gerçek yatar.
Doğru kişi için çaba harcaman gerekmez. Doğru kişi seni zaten hisseder, tanır ve ruhunda yankı bulur. Yanlış kişiyi ikna etmeye çalışmak ise hem enerjini hem de özünü tüketir. Bu yüzden unutma, amacın her erkeği kazanmak değil, seni tanıyan erkeği tanımak. Ruhunun frekansıyla aynı frekansta titreşeni bulmak. Ve o geldiğinde kelimeler, stratejiler ya da kanıtlar gerekli olmaz. Sadece iki ruhun sessiz tanışması yeterli olur. İşte o an gerçekten ona sahip olursun. Çünkü o artık sana ait değil, sen ve o aynı ruhani yolculuğun parçası olursunuz. Ve unutma, sen zaten yetersin. Parlayın yeter. Doğru kişi ışığını görecektir.